Bugün Çırmıhtı'da Lezzet Caddemiz
yirmi yedinci Yeşilyurt Kültür Spor ve Kiraz Festivali yirmi üç ile yirmi altı Haziran günleri arasında düzenlenecek. Yeşilyurt Belediyesi, Yeşilyurt İlçe Kaymakamlığı ve İstanbul Yeşilyurtlular Derneği tarafından ortaklaşa düzenlenecek olan yirmi yedinci Yeşilyurt Kültür Spor ve Kiraz Festivali tanıtım toplantısı Gündüzbey Sosyal Tesislerinde gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Yeşilyurt Kaymakamı Osman Uğurlu, festivallerin amacına dair bilgiler verdi.
Festivallerin amacı aslında büyüyen dünyada, küreselleşen dünyada yerel kültürlerin, yerel kimliklerin, bu mirasın gelecek kuşaklara korunması ve aktarılması için esas itibariyle tertip edilir. Dünyanın değişik coğrafyalarında, değişik yerlerinde bu festivaller yapılır. Yeşilyurt yirmi yedincisi düzenlediğimiz bu festivalde malumunuz daha küçük bir ilçe iken şu an neredeyse otuza yakın ilden hem nüfus olarak hem de ekonomik imkanları itibariyle büyüyen, gelişen bir ilçemiz. Bu anlamda kat ettiğimiz mesafeyi de göstermek ve görmek açısından bizim için değerli bir çalışma oldu.
Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar ise festival için renkli ve hareketli bir program belirlediklerini, sağlık çalışanlarının da onur konuğu olduğunu söyledi ve detayları paylaştı.
Etkinliklerimizin onur konuğu olarak biraz daha böyle kendilerinin de şehrimizdeki konumlarının farklı olduğunun da hissettirilmesi noktasında sağlık temalı olarak işlettik. Tabii festivalimiz bu yıl diğer yıllardan biraz daha farklı olarak biraz daha yayıldı. Özellikle çevre yolun altı, çevre yolun üstü malum Malatya'da çok kullanılan bir kavramdı. Biz de festivalimizi bu yıl Melek Baba Gençlik Merkezimizde başlattık. Büyük sanatçımız da Malatya Park A V M'nin hemen yanındaki toplanma alanında da üç büyük konserle de inşallah devam ettireceğiz. Biraz da iki yıldır yapamadığımızın ki her yıl bir tane böyle bir sanatçı, diğer konserlerde genelde biraz daha böyle dar çerçeveli olurdu. İki yılın inşallah yapamamanın da burukluğunu bir nebze olsun atmış olacağız. İkinci gün özellikle halkımızla birlikte kortej yürüyüşüyle Doğa Cadde A V M'nin önünden başlayıp Kapalı Çarşı Meydanı'na kadar da bir yürüyüş eşliğinde esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza kiraz dağıtarak devam ettireceğiz.
AK Parti İlçe Başkanı Muhammed Emin Yalçınkaya ise festivalin tüm paydaşlıklarını tebrik etti.
Bütün paydaşları tebrik ediyorum. E, Sayın Belediye Başkanımız göreve geldiği günden bu yana şehrin, Yeşilyurt'un tamamına hizmet götürebilmek, tamamını kalkındırabilmek anlamında farklı organizasyonlar gerçekleştiriyor. Bu çerçevede bu festivalimizi de yine bu konsepte sürdüreceğiz.
İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli, festivalde sağlık çalışanlarının onur konuğu olmasından memnuniyet duyduğunu kaydetti.
Her konuda belediyemiz, Yeşilyurt Belediye'miz ve diğer belediyelerimiz bize her türlü maddi manevi desteği verdiler. Ben de festivalimizin ilimize, tarımla uğraşan çiftçilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Ebubekir Kayhansa, festivalin kültür ve spor ağırlıklı olmasının büyük önem taşıdığını vurguladı.
Kiraz Festivali'nin spor ağırlıklı olması, sanattan kültüre bütün alanlarda inşallah bizler de Spor İl Müdürlüğü olarak Melek Baba Gençlik Merkezimiz ki Melek Baba Gençlik Merkezimiz hepinizin bildiği gibi spor temalı bir gençlik merkezi. Yeşilyurt'umuza ki Yeşilyurt'umuz adım adım spor şehri olma yolunda hızlı bir şekilde ilerlemektedir.